Sevebilir misin beni olduğum gibi? Hiçbir kurala, sınıra, beni bana hapsetmeden, değiştirmeye, benzeştirmeye, çözümlemeye çalışmadan, yargılamadan, sorgulamadan, tanımlamadan, başı sonu belli olmayan bir sonsuzluklar coğrafyasında sevebilir misin beni olduğum gibi? Anlam veremediğin halleri, sözlerim, tavırlarıyla, yersiz hüzünlerim, suskunluklarım, kıskançlıklarımla, sebepsiz duygusuzluklarımla, pişmanlıklarımla, özlemlerimle, inatçılığım, gururum ve arzularımla, aştığım, aşamadığım, aşmaya çalıştığım sıra dağlar var önümde. Kırmaya çalıştığım zincirlerim var ruhumda. Yüreğimi daraltan, nefessiz bırakan, dipsiz kuyularım, göstermeye çekindiğim yaralarım, derinlere attığım korkularım var. Sevebilir misin beni olduğum gibi? Hayallerim var benim. Büyük, küçük, rengarenk. Umutlarım var. İmkanlı, imkansız. Düşlerim var. Haddi, hadsiz. Bütün maskeleri çıkarıp ruhumu özgür bırakabilecek miyim yanında? Sevebilir misin beni? Bütün doğrularım ve yanlışlarımla. Sevebilir misin beni? Sevebilir misin?